Şey anahtarı getirecekmiş ya. <clears throat>
Oğlum bir dakika.
Aynı şeyin sen ben alttan yaptım, sen üstten yaptın. Nasıl götüreceksin öbür eve? Çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum, bekle.
En dipten mi vereceksin şimdi? Ha, ona en dipten. Lan koy. Ha.
Ona bağladık.
Tamam.
Suyu hepsine bağladık zaten. Ateş götüreceğiz.
Bitti oğlum, bitti. Tamam, şunu da şuna bağladın.
Ama elektriği nereden çıkartacağız?
Şöyle vereceksin.
Hayır bak. Ateşi bağladık bu elektrik.
Aa, şu ateşi ne yapacaktın biliyor musun?
Şu elektriği.
Şuradan şöyle küçücük getirecektin. Bak bir yerde olmadan şöyle getirecektin.
Undo yap bakayım. Aa dur. Dur.
Ne oldu?
Dur. Bir dakika.
Dur bir daha undo yap. Bak şimdi bak. Ver taktiğe bak.
Onunla ne alakası var ki? Elektrik o üstünden geçti. Evet.
Bak şimdi. Ateşe sen bir daha buna götüreceksin değil mi?
Evet.
Bak şimdi.
Solundan mı geçireceksin? Aynen aynen hadi. Tamam. Tam bunda ateşi ortaya sokacaksın. Ne yapıyorsun? Oğlum ne yaptın? Elektriği nasıl?
Dur dur. Ha dur.
Ya ver şunu ben.
Dur dur dur. Bir dakika. Çözdüm çözdüm. Sen diyorsun ki ateş buna da gidecek değil mi?
Evet, ortadaki eve götürdüm mü? Elektriği en sağdaki eve götüremiyoruz.
Yine kapatıyor ya.
Ver bakayım. Bir dakika abi. Ya ama mouse elim alışkın değil ya. Çizemiyorum. Dur şimdi.
Abi. Abi biliyormuş gibi alıp böyle yapamayınca da çok kötü olmuyor mu?
Aa dur dur dur. Çok güzeldi. Bak şimdi. Ayağımına koy.
Ama alev git.
Bak. Tamam.
Tam. Ha evet.
Tamam dur. Bak şimdi.
Aynen. Ama ateş.
Bak şimdi.
Oğlum ateşi en sağdaki eve nasıl çıkartacaksın?
Bu bir imkansız ya. Bu oyun imkansız ha.
Değil ya, değil.
Yine bir kalıyor.
Oğlum çok kolay mı? Bir dakika. Oh düşeceğim ama ya.
<laughs> Bu bir imkansız mı dedim? Ne açtın abi, ne yapıyorsun?
Aa, ne oluyor? Şifreler gözüktü.
Stereo şey şifrelerimi.
Bak şimdi bak Kemal bak. Bak hazır mısın?
Dur adam gelecek.
Bak şimdi.
Tamam.
Bak abi.
Tamam. <laughs> Bu kadar kolay olamaz bu arada.
Bak tamam mı? Bak şimdi bak bak iyi izle şimdi bak.
Heh.
Bak. Tekniği iyi seyret. Bak şimdi. Dur. Bak şimdi tekniği iyi seyret abi.
O siktir. Dur. Onu öbürüne hiçbir türlü gidemiyorum şu an. Suyu üçüncüye hiçbir türlü götüremiyorsun.
Doğru diyorsun.
Aha! Şuna üçüncü ev, ortadaki eve. Ha tamam, o da olur. İçeriden ateş dıştan. Dıştan şuradan bak, şuradan.
Şeyi suyu diğer evlere nasıl götüreceğiz?
Tamam, şu an basit.
Şey dıştan ama
Bak şimdi.
ateşi nasıl çıkart? Ateşi en sağdaki eve çıkartmadık.
Hangisine hangisine?
Ateşi en soldaki eve çıkartmadık.
Tamam, onu şöyle yaptın. Bak şimdi.
Saldır babana. Babaya saldır. Koş.
Ha yine şey oldu.
Koş saldır babaya.
Esa. Buraya. Ne yaptın abi?
Amına koyayım. Tamam oğlum. Tamam kızım.
Tamamdır.
Tamam kızım. Şunu oğlum deyip duruyorum.
Selam ver ya.
Şükrü.
Ha.
Oğlum sen paranı koymamışsın.
Nereye? Mafya şeyi mi?
Bu kadar da kötü olmaz ama ya.
Bu kadar da kötü be.
<laughs> Çok kötüydü ya.
Ben RP'ye alışkın değilim abi.
Nerede oğlum senin paran?
O gözüm dönme de şey kameraya. Şimdi seni
Öldürürüm ben.
Ya bir şey diyeceğim Ahmet, sen zeki adamsın.
Heh.
Vaktin var mı?
Çok zekiyim. Ya hanım dışarıda bekliyor.
Vaktin var mı? Ha tamam, boş ver.
Kısaca var. Söyle.
Ya şu çizgiler
yapamaz ama ya. Yapamazsın.
He.
değmeden bak hem su hem elektrik hem ateş 3 eve de gidecek.
He. 3 eve de.
Evet.
Yok.
Biz bir 15 dakikadır mal gibi bakıyoruz. Son bir çizgi gitmiyor.
Ha, çizgi mi çekiyorum böyle kendin?
Evet.
He. Üçüne de gidecek.
Evet.
Üçü de üçüne.
Üçü de üçüne. Bu kendi çizgisine de değmiyor değil mi?
Yok.
Çizgilere değmeyecek.
Okey, okey. Dur bir dakika, merak ettim nasıl bir şeymiş. Mal başlangıcı yapalım.
Tamam.
Tek atıyormuş, kendimi sikerim ha.
Atıyordu bu arada, biliyor musun? Atabilirdi. Yakındı.
Niye, sen biliyor musun çözümü?
Hayır ama yani son bir tane kalıyor bizde.
Biz de daha çözemedik.
Bir çizgi acaba onu...
Habire bir çizgi kalıyor. Yok ya, bunun ayrı bir şey var ya. Böyle bir ince.
Bak hepsi gidiyor. Son mesela ateşi 3. eve götüremiyoruz. Çünkü tıkanıyor. Çizgi çarpıyor.
Oğlum bu ilginçmiş lan. Hoşuma gitti.
Bizde kilitlendi.
Saatte. <laughs>
Özgür yok mu?
O uyudu herhalde ya. Elsa gel böyle.
Elsa siktin kolumu.
Gel böyle.
Benim kolu da çizdi ya.
Kolumu siktin senin. Senin ağzını ısırırım, senin ağzını ısırırım.
Gel böyle.
Senin ağzını ısırırım.
İyi yırttı ama çizgi olayından ha.
Aynen. <laughs>
<laughs> Baktı olmuyor.
Yok yok. Hayatta hayatta.
Bak şimdi şey yapacak.
Bir dakika.
Kanım bekliyor, ben kaçayım.
Elsa geç. Geç hadi. Geç hadi.
Hanım bekliyor, orası ayrı. Ben bunu nereden bulurum puzzle'ı?
Ne bileyim, masamaxoyun.com.
Ama ya koyayım, sığdıramadım.
At linkini Discord'dan kendine. Vallahi çözersen SS at abi.
Chat de çok kolay yazıp duruyor ondan.
Şimdi bak yine bir tane kaldı.
Yok, ortaya da götürmedi Alevi. Tıkandı şu an.
Aynen işte bir tane kaldı. O sonuncuyu da bağlasa.
Şey ortaya götürebilse.
<laughs> Geri gidip al abi geri yayın aç sen.
Elektrik, hem elektrik hem alev ortaya gitmedi.
<laughs>
Bak elektrik şimdi oradan aşağıdan çıkıp en sağdaki eve girip üstten sokmuşsun zaten. Ortaya da elektriği sokmuşsun, bir tek alevi sokamıyoruz. Alevi nereden sokacağız?
Önce alevi, sonra elektriği. Bir undo yap bakayım. Undo yap. Son elektriği bir silelim. Tamam. Şimdi alevi ikinci eve sokacaksın. Sonra elektriği sokacaksın.
Alev birinci ele... Aa gitti oradan. Bitti.
Bitti şu an. Bitti şu an, bitirdik. Ay. Bitti şu an.
Hani?
Al yaptım.
Hani?
Hadi uza. Duplicate mi?
İki tane elektrik soktun oraya.
Aa ona gitti zaten. Elektrik onda zaten. Ando de. Üçüncü eve
Kimde elektrik yok?
Oraya
Bunda mı
gidecek elektrik.
nasıl sokacak elektriği?
elektrik yok?
Tepesinden kapattı alevle. Yine olmadı. Elektriği nasıl sokacağız oraya?
Siz kafayı sıyırmışsınız.
Bir dakika.
Yok ya var ya imkansız ya. Ben anlamadım hiçbir şey.
Bağışlatan çocuk ne yazmıştı?
Abi çözemedim yıllardır ya.
Yıllardır çözemedim yazmış. Niye chat kolay diyor o zaman ya?
Ya chat yapamamıştır ya. Bir tane yapan varsa ses aslında. Abi tam buldun diye hep seviniyorsun, olmuyor ama yani. Neyse gitti o öbür eve kapandı o.
Ağzımda el sakalı çıkmasından bir hal oldum.
Ben bunu evde çözeceğim. Hanım bekliyor.
Atıyorum Discord'dan sana.
Hanım bekliyor. At bunu bana.
Hadi görüşürüz.
İşte mafyada olsan gördün.
Discord'dan atma, WhatsApp'tan at.
Gördün.